Sıkar izler videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, CraftRise'da biraz oyun oynayacağız. Evet. <laughs> CraftRise evet, konuşamadım. Allah düştüm. Dünyanın en beceriksiz kişisiyim ya. Şuradan geçememek ne? Neyse. Bugün CraftRise'da biraz eğleneceğiz. İşte Bed Wars mı ne, Egg Wars mı ne? Yok Herobrine Herobrine'in görevleri her neyse. Falan onları yapacağız. Ne oluyor? <laughs> Tamam şimdi ıı, ilk neye girelim? Skywars. Şunu giymek çok istiyorum. Hı. Evet tamam. Oo. Ama cidden yani benim için bu çok eğlenceli bir şey. Evet. Çok kadarcık kadarcık. Çok. Sağ. Az. Türk e, bu oyunda zaten Türk sunucu. Oo, Allah yapamadım neyse. Bum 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 bum. Ne yapıyorsunuz? Bu arada e, yeni birisi bana abone oldu. Adı Kode diye birisi. Ay. Buraya geldiysin dediklerimi yapmak zorundasınız. En çok puanı alan hayatta kalır falan filan. Allah. Kardeşim Allah. Yani şey Kode diye Kode diye birisi bana abone olmuş. Çok teşekkür ederim. Yani benim ilk defa hani e, ilk kanalını kuranlar hep aile destek olur ya işte. Hep onlar abone olur. Başka aboneler olmaz. Veya arkadaşları falan. Hiç böyle yabancı olmaz. Ee, ben de çok sevindim. İşte yeni birisi abone olduğu için. Yani öyle. Çok sevindim. Çok, çok teşekkür ederim. O videoyu izliyorsa bu. Allah. Aa! Oo, ne yapıyor? Ryan Pupu sana. Hı? Kırmızı koyun kestim. Önümdeydi. Evet.
Demir blokta en yukarı çık. Yeni e, eğer Türk bir sunucu istiyorsanız e, e, craftrise şey yaparım. Yani öneririm. Oy. Ah! Yani Türk sunucu olduğu için hem de hem de güzel bir şey. Allah. Düştüm. Hem ne? Oo. Nereye gidiyorsun ha? Ha. Koş koş koş. Ben ne diyordum? Unuttum. Yani Türk bir şey diyordum. Elması bu, elması bu. Haber abi. Hadi Allah. Hadi bir isabet et. Yes. <clears throat> Lava atla. Sen ciddi misin? <laughs> Tamam. Huş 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 huş. Heh. Kardan adam yap. Ben, ben, ben bunu e, bir kez oynadığımda birisi benim karlarımı çalmıştı yani şöyle direkt koymuştu. Hayır lan. Çekil lan. Koyamıyorum. Çekil. Çekil lan. Heh. Bay bay. Ay. Aa, vurmayın lan. Aa, niye vuruyorsun? Yere çık. <laughs> Girin. Heh. Sadece eğil. Heh. Evet. Ha dur, bu oyunu ben biliyorum, evet. Bu arada şey, en çok izlenen, izlenen videom Rainbow, işte Minecraft Rainbow mod. Yalnız e, Minecraft'ta mod tanıtımı geleceğini pek sanmıyorum şu an, çünkü Minecraft'ı bozduk galiba. <laughs> Yani ciddiyim, bozduk. Mod indirmeye çalışıyorum, indiremiyorum. Veya bir, bir nokta ne? Ha, bir nokta on iki nokta bir nokta on yedi nokta geldi. T L Launcher'dan oynuyorum ben.
O onda işte bir nokta on yedi nokta on yedi işte indirdim. Söyleyemeyeceğim bir de. Onu indirdim. E, indirdim demeyeyim de yani indiremedim. Suma otuz bir. <laughs> Abi skinleri nasıl değiştiriyoruz? Ama sıkıştırdım köşeye al. Ha yine. Oh. Salat tut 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 tut. Oh savaş. Gel abi. Ve yanda vurmamız lazım. Ben onu yapamıyorum ama. Geçen birisine öyle bir şey yaptım. Öldüm öldüm öldüm. Ne diyordum mesela, evet. Minecraft bildiğiniz bozdum. Yani yeni modu, yani mod tanıtımı geleceğini sanmıyorum. Veya bir sunucu. Craftrise falan Minecraft düzeltmeye çalışacağım. Eğer olmazsa artık Minecraft şeyleri geleceğini sanmıyorum. Videolarını. Hatta ben yani Minecraft sever bir insanım. <clears throat> Yani biraz üzüldüm ben de. Ama umarım düzeltirim. Hoppa tamam. Falan öyle işte. Çık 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 kutu çık kutu. Bek. Hmm. Ha, savaş yine mi? Ah, ah lan. Ne oluyor? Yavaş lan, sen hile, hile misin kardeşim? Öldüm. E ben ne haber lan? <laughs> Oo, tipe bak. Yalnız güzel yapmışlar ha. Bence de bayağı güzel. Bu arada e, okullar kapandığında vlog gelebilir. <clears throat> Tatil yok. Her an söylemiyorum yani. Böyle Allah düşürdü beni. <laughs> Yani bu video daha doğrusu işte konuşma videosu diyebilirim işte size. Ee, o video o video işte gelecek. Bir durun ya, <laughs> ölüyor. İşte tatil vlog gelebilir. Belki. Tatil vlog. Oh yeah. Yani gelecek demiyorum işte. Gelebilir. Ne yapıyorsunuz siz?
Hadi düşün. Patlayıcılardan kaç. Allah. Aa, ah öldüm. Kaçamadım. Ay. Sadece yine. Bunu böyle bekleyeceğiz. Ay. Abi ya ne oluyor? Arkadan birisi mi sıkıyor bana? Ben yoksa bundan mı bu? Yani dediğim gibi video video. Ne? Yüklemi iyi yapan ve kazanan oyuncu. Ay. Ha bu. Tekrar oynayalım. Tekrar. Huu. Hadi işte bu. İşte bu ya düştüm. Hadi bir oyuncu daha gelsin. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, söylemeyi unutuyorum sürekli. Aslında ben e, YouTube kanalıma daha çok vloglar koymak isti- istiyorum. Yani çok vlog videoları iz- izliyorum falan. Ya ben beş yaşındayken şey e, bu Minecraft bulantı şey vardı ya, böyle ekran böyle Allah böyle şey oluyordu. Kaç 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 ay savaş. Ha bu A F K git. Ah, ah tuzağa düştüm. Ne diyordum ben? <laughs> Ne diyordum cidden, ne diyordum? Aa, aa, aa. Aa, bakta kaldım. Ay. Ne diyordum? Ha. <laughs> Unutuyorum sürekli. İşte daha çok e, vlog koymayı düşünüyordum. Ama e, işte şey yapamıyorum. Yani oyuna odaklanamıyorum konuşunca. İşte bu, bu kanal daha çok vlog için. Neyse oraya anladım, sürekli söyledim ay. Allah.
Yani ama e, ilk başta işte çok bir ekipmanımız yoktu. Bir bilgisayar vardı. Onda da oyunlar vardı. Yani yapılacak en iyi şey video çekmek. Yani oyun videoları çekmek. Öyle başlamak istedim. Mikrofonumuz önceden kötüydü. Evet. <laughs> Çok iğrençti. <laughs> Şimdi güzel bir mikrofonumuz var. Ee, umarım, umarım yani daha iyi şey olur. Siz bana bırakmadınız. Ha. Olamaz. Olamaz. Lava atla. Oh yeah. Oh yeah. <laughs> Sağ ve iç. Oh. Düşeceğimi zannettim. Yaptım. Ama yani çok da şey yapamıyorum yani. İyi bir kameramız yok. Telefonu çekmeyi düşünüyorum bir deneme olarak. Orası değil, orası değil. Ama güzel çekeriz yani. Abiciğim. Ne bir çayın. Ya öbür kız. Ya arkadan kim vuruyor? Öbür kız beni ben böyle eliyle vurarak öldürdü. Resmen yani. Aşağı attı beni. Nasıl şey ya? Sen aşağı Allah. <laughs> Ciddiyim ben noob'um. Çıkıldı çıkıldı. Daha doğrusu konuşma videosu oldu. Ne? Evet. İşte gelecek şeyleri. Yani bir ay sonra tatil. Bir de ben şu an çok sinirlendim. Ee, şey zaten üç yıldı tatilimiz. Yani işte öğrenciler için. İşte şimdi de iki aya düştü. Ben çok sinirlendim. Şu an yani tatilimiz kaç ay biz şey yapıyoruz? Ee, okula gidiyoruz. Dersimiz falan şey yapıyoruz. Ee, hmm. Yani bir dört beş ay galiba. Yani işte şey yapıyoruz ve üç ay. Sadece üç ay. O da çok çok hızlı geçiyor.
Mehmet bak şöyle Allah. Bir tane hareket yapabiliyordum ben ama. Sma tın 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 tın. Allah nerede? Oh. Sivili klan ya. Ah ah. Oğlum niye herkes beni tuzağa düşüyordu, ben düşüremiyorum. Video biraz uzun oldu. Hadi bitsin. Uzun sürerse burada bitirmek zorunda kalacağım. Bu arada C'ye basınca burada böyle yakınlaştırma var. Bu çok hoşuma gitti benim. Yani ters maske şöyle giriyordu ya. Aa, ben niye görmezdim? Böyle. Hı, işte öyle yapıyordum. Hemen oyunu kes. İşte. Şöyle bir şey yapıyordu bu. Ha tamam, herkes ölüyor. Bak şöyle. Böyle yapıyordu. Ben onu böyle şey yaptığını çok merak ettim şöyle. Hızlıca vay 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 vay. Çok eğlenceli. Ne? Pusula. Pusula mı? Pusula nasıl yapılıyordu unuttum. Dört tane irone şöyle mi koyuyorduk ne? Unuttum. Mükemmelim ya. Aa, oh, şansıma. Cidden bilmiyordum. Böyle arkandan. Ne haber? Oğlum ya kırmızılar kazanıyor. Ha bir dakika, ben, ben, ben kırm- kırmızıymışım, haberim yok. Böyle. Bay bay. Ya internet. Oh. İnternetime. Yani böyle işkence yaparım. Allah. Ay. Patlayıcılardan kaç. Allah. <laughs> Abi bayağı uzun oldu. Neyse ben bitiriyorum. Evet gençler, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok bunlar istiyorsanız aşağıda beğenmeyi unutmayın. Like atın, abone olun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.